E, E R A testi e, güncel bilgimize göre, yani bugüne kadar yapılan çalışmaların sonuçlarına göre ilk etapta iki veya üzeri e, tüp bebek tedavisi görmüş ve hiçbir gebelik elde edememiş çiftler için endikedir. E, bu çiftlerde çünkü embriyo gelişimleri belli bir aşamaya kadar takip edebiliyorsunuz. Doğru embriyoları seçerek gebelik beklentisi içine girebiliyorsunuz. Fakat rahim ortamının herhangi bir genetik haritasını bugüne kadar çıkaran bir çalışma yoktu. Sadece rahimin belli özelliklerine bakarak embriyoyu tutabilme yönünden değerlendirip transferi gerçekleştiriyorduk. E R A testi ise e, iyi kalite olarak seçilen embriyoların e, doğru rahime ya da doğru zamanda doğru şekilde verilmesini sağlayabilen bir tekniktir. Böylelikle geçmiş dönemlerde hiç gebelik oluşmamış çiftlerde, özellikle bayanlarda rahim haritasını çıkararak doğru zamanda transferle gebelik oluşması amaçlanmaktadır.